Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir kursta yeni bir dersle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kursumuzda size mBot'umuzun kutu içerisinden neler çıktığını, çıktığını göstereceğiz. O zaman zaman kaybetmeden hızlıca derse başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutumuz var. Ee, güzel bir kutu, sert, korunaklı bir kutusu var. Şahsen hoşuma gitti arkadaşlar. Daha sonra şu gördükleriniz kutudan çıktı ve bunları teker teker tanıtmaya başlayalım. Bu gördüğünüz arkadaşlar mBot'umuzun gövde kısmı. Yani sert, sağlam bir yapısı var. Çelik arkadaşlar. Daha sonra şu sağ baştan başlayalım. Pil yuvamız var. Bu piller içinden çıkmıyor kutunun. Onu ben kendim taktım. Ama pil yuvası ve şurada gördüğünüz cırt cırtlı bantlar çıkıyor arkadaşlar kutudan. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Evet. O da e, iki tane çıkıyor. Bir de yedeği çıkıyor. Yani pil yuvasını gövdeye sabitleme için işimize yarayacak arkadaşlar. Daha sonra iki tane, Allah düşürdük. Daha sonra iki tane motorumuz var. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane motorumuz var. Bir tane ultrasonik sensörümüz var. Yani bu sensörler sayesinde e, mBot'umuz engellerden kaçabilecek, engelleri algılayabilecek. Bu sensörümüze Ethernet giriş kısmı var. Arkadaşlar, bu ultrasonik sensörümüz mBot'umuzun ön kısmında yer almaktadır. Onu da zaten bir de sonraki derste göstereceğim. Kurulumunu yapacağız çünkü kaçırmayın derim. Evet, burada e, mBot'umuzun alt kısmında yer alacak olan aşağıdaki sensör var. Yani çizgi takip sensörümüz var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde Ethernet, Ethernet kablo, gir, kablo girişimiz var. Daha sonra sarhoş tekerlek adı verilen mBot'umuzun en tek, ön tekerleği var. Evet, böyle ufacık küçücük bir şey. En önemlisi olan mBot'umuzun beyni olan M-Core kartımız var arkadaşlar. Bütün işlemleri yaptıracak olan kısım bu. Gördüğünüz gibi üstünde bir sürü portlarımız var. Ve bir tane yerleşik düğmemiz var. Kumandamız çalışmadığı halde oradan kontrol edebiliriz. Bir tane açma kapama düğmemiz var. Daha sonra çeşit çeşit vidalarımız var.
Evet, iki tane tekerlerimiz var. Yani arka tekerlerimiz var arkadaşlar. Bir de lastikleri var. Bu lastikleri zaten dediğim gibi diğer bir sonraki derste göstereceğim nasıl takıldığını. Bunlar bu beyaz tekerleğin dışına gelecek arkadaşlar. Yani beyaz tekerleği kapsayacak. Ve iki tane Ethernet kablomuz var. Az önceki sensörleri e, çalıştırabilmemiz için Ethernet kablomuz var. Sensörlerle M-Core arasındaki bağlantıyı sağlayacak kablolar bunlar. Daha sonra kutumuzun içerisinden arkadaşlar bir adet e, çizgi takip parkuru çıkıyor. Evet, onu da şöyle kenara koyduk. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Buradan e, ayrıntılı bir şekilde neyi nereye takacağınızı, hangi vidayı ne, e, hangi parçaya takacağınızı gösteriyor. Ve bir tane de mBot kitapçığımız var. En önemlilerden bence vida kutunun içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Yani bakın ve iki çeşit, yani o büyük vidamız iki çeşit ucu var. Yani vida herkesin evinde bulunmayabilir. Ya da her bir ufak vidalar bulunmayabilir. O yüzden o vida kısmı iyi. Evet, bir tane kumandamız vardı. Bir tane e, U S B kablomuz var. M-Bot'umuzla bilgisayar bağlama için. Daha sonra arkadaşlar yine bir güzel hareket. Yedek parçalar var. Yani motorumuzun içindeki dişliler kırılırsa diye yedek bırakmışlar içinde bir de. Aynı şekilde vidalarımızda da yine yedekler var. Bu da bir güzel hareket. Kısacası arkadaşlar böyleydi. Yani kutumuzun içinden çıkanlar bunlar. Kendinize dikkat edin. Diğer derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.